Kadınların yaptığı en büyük hatalar nelerdir? Aslında birçok erkek evliliği düşünürken bile vazgeçiyor. Neden? Hangi hataları yapıyorlar? Şimdi onları sizlerle paylaşacağım. 1. Hemen sonuç bekliyor. Mesela bu söylediklerimi yaptıktan sonra mesela birinci madde neydi? Hayatımı paylaşmak istediğim adam sensin falan diyor. Hemen bir hafta içinde evlilik teklifi bekliyor. Yok öyle bir dünya. Sabırlı olacaksınız. Çünkü neden biliyor musunuz? Bu anlattığım maddeler var ya, bu 5 madde anlattım size, ipuçlarını verdim. Bunlar toprağa bir şey ekmek gibi. Yani bir şey ekiyorsun ve sulaman lazım hep onu. Yani yavaş yavaş. Diyeceksiniz ki ben niye bu kadar uğraşayım ki? Tamam, sorun yok ama gerçekten uğraşmak isteyen, yani yavaş yavaş ilişkiyi 3-4 sene ilişki yaşamış kadın artık evlilik bekliyor. Oraya götürmek isteyen papatyalar var. Ben onlara gönderiyorum <laughs> videoyu. Yoksa uğraşmak istemeyen kimse uğraşmak zorunda değil. Ama şöyle bir şey var. Erkekler genelde evlilikten korktukları için şöyle bir algı var. İstemiyorlar evlenmek. Hayır, doğru adımları atarsan istiyor. Bakın hemen sonuç beklemeyin. Burada sağlıklı olan şey şudur. Burada 5 tane size hamle verdim. Bunları yaptıktan sonra ilk 3 ayda olayı anlarsın bak. Çok da beklemenizi istemiyorum yani. 3 sene beklemeyin yani. Ben diyorum zaten beklemeyin, şans vermeyin diyen benim. Kadın haklarını acayip savunuyorum. Feminist olduğumu düşünenler <laughs> var. Feminist misin? Öyle bir pencere açıldı son 2-3 aydır mesajlar geliyor. Yok abicim ama yani kadınlara bir vefa borcum var. Hep söylüyorum bunu. Şöyle bir şey var. 3 ay. Hamlelerinizi yaptıktan sonra 3 ayda bunun zaten rengini anlarsın. Bu dizel mi, benzin mi, LPG mi, bu adam ne, anlarsın bunu. Çünkü sinyal vermeye başlar. Ya geçen gün söylediğin şu şey vardı ya hani birbirimizi tamamlıyoruz falan. Ben de aynı fikirdeyim biliyor musun? Bak sinyal verdi sana. Yani evliliği onaylıyorum diyor. Önemli.